Ee, geçen sene de burada kestik biz kurbanımızı. Geçen sene de çok güzeldi. Geçen sene memnun kaldığımız için bu sene de burayı tercih ettik. Ee, hem kesim, kesimhanenin e, şartlarının güzel olması, hijyen kurallarının gayet güzel uygulanması, e, her şey güzel, temiz, pırıl pırıl bir yer. Biz çok memnunuz. Yani seneye de burada kesmeyi düşünüyoruz şimdiden.
İlk defa geliyorum Hazarbey çiftliğinize. Çok memnun kaldım. Allah razı olsun. Özellikle dini vecibeleri çok güzel yerine getiriyorsunuz. Tekbirlerde falan e, çok güzel e, yapıldı. Bütün herkese burayı tavsiye ediyorum. Temizliğiniz güzel. E, tahmini olarak namazımızı kıldık. E, sabah namazıyla bayram namazını kıldık burada. E, daha sonra e, bir saat, takribi bir buçuk saat içinde poşetimizi aldık gittik. Teşekkür ederiz ilgi alakanıza.